Moni, duydun mu? Çocuğun kulağında garip bir şey oluyor. Son birkaç gündür sürekli kaşınıyor ve hafif bir rahatsızlık hissediyor.
Ne? Lia, ciddi mi bu? Kaşıntı mı yoksa daha tuhaf bir şey mi?
Başta anne de basit bir kaşıntı veya kulak kiri sanıyordu. Ama gece, Moni gece bir anda çocuğun sesi odadan yükseldi. Anne, anne, kulağımda bir şey var.
Of Lia, ne demek bu? Hemen yanına mı koştular?
Anne hemen koştu ama çocuk korku ve panik içindeydi. Hışırtı gibi garip bir histen bahsediyordu ama ne olduğunu anlayamıyorlardı.
Peki ya sonra? Kulağında bir şey mi vardı?
Moni, işin garibi hiçbir şey görünmüyordu. Anne kulağına baktı ama her şey normaldi. Ama çocuk hala rahatsız ve tuhaf bir his olduğunu söylüyordu.
Lia, bu çok korkunç. Yani kulağında bir şey var gibi hissediyor ama kimse bir şey göremiyor, doğru mu?
Aynen Moni ve daha garibi olanı bu sadece geceleri değil, gündüzleri de ara ara devam ediyordu. Şu an için tek bildikleri çocuğun rahatsız ve korkmuş olduğu. Moni, sabah oldu ve çocuk okula gitmek zorundaydı. Ama kulağındaki rahatsızlık hala devam ediyordu.
Yani geceki garip his devam ediyor mu Lia? Okulda fark eden oldu mu?
Evet Moni, sınıfta arkadaşları hemen fark ettiler. Yine kulaklık mı taktın, yine mi Roblox oynadın diye sordular. Çocuk utandı ama içten içe korkuyordu. Çünkü sadece kaşıntı değil, kulakta hafif bir hareket hissi de vardı.
Lia, Roblox mu? Yani oyunla bir ilgisi mi var sence?
Belki Moni, oyun arkadaşları telefonda mesaj attılar. Bak, belki kulaklık takmaktan oluyor. Roblox'ta bazen böyle şeyler olur.
Ama Lia, bu sadece basit bir kulaklık sorunu gibi görünmüyor. Çocuğun hissettiği şey çok daha tuhaf.
Aynen Moni, öğle arasında çocuk tekrar kulağını kontrol etti. Ama hareket hissi hala vardı. Okuldan eve geldiğinde anne durumu fark etti ve biraz endişelendi.
Of Lia, yani oyun arkadaşları fark etmiş ama kimse gerçeği bilmiyor. Çok tuhaf.
Evet Moni ve işin garibi çocuğun Roblox oyun arkadaşları sanki uzaktan oyun içinden onun kulağıyla ilgili bir şeyler biliyormuş gibi davranıyor. Bu durum hem tuhaf hem de korkutucuydu. Moni, anne çocuğu doktora götürdü. Kulak uzmanı bütün muayeneyi yaptı ama inanamadım. Her şey normal görünüyordu.
Ne demek Lia? Normal mi? Ama çocuğun rahatsızlığı devam ediyor, değil mi?
Aynen Moni, kaşıntı ve hafif tıslama hissi hala var. Doktor belki psikolojik veya alerjik bir durum olabilir dedi ama bu his öyle basit bir şey gibi değildi.
Lia, yani doktor bile bir şey bulamadı mı?
Peki ya hareket hissi?
Doktor her şeyi kontrol etti. Kulak tamamen temiz ve sağlıklıydı. Ama çocuğun hissettiği tuhaf hareket açıklanamıyordu.
Of Lia. Yani fiziksel olarak hiçbir şey yok ama o hala rahatsız ve korkuyor. Bu çok ürkütücü.
Evet Moni, ve daha garip olanı çocuğun rahatsızlığı sadece evde değil, okulda ve bilgisayar başında da ara ara devam ediyor. Anne ve biz de durumu çözmeye çalışıyoruz ama gizem büyüyor.
Moni çocuk bilgisayarının başına oturdu ve Roblox açtı. Özellikle Steal a Brainrot karakterleriyle oynuyordu.
Steal a Brainrot mu? Lia, ne demek bu? Çok garip geliyor.
Bilmiyorum Moni ama oyun başlamasıyla birlikte çocuğun kulaklarında hafif bir hışırtı hissetmeye başladı.
Hışırtı mı? Lia, yani hala o tuhaf his devam ediyor mu?
Evet Moni, hatta birden çığlık attı. Anne, anne kulağımda bir şey var, çıkıyor.
Of Lia. Yani oyun oynadıkça tekrar hissediyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Çok korkunç.
Aynen Moni. Anne hemen yanına koştu ama çocuk korku ve panik içindeydi. Hışırtı ve rahatsızlık oyun oynadıkça tekrar ortaya çıkıyor ama kimse gerçek nedenini bilmiyor.
Lia, bu artık tamamen tuhaf bir şey. Sanki oyunla gerçek hayat arasında bir bağlantı var gibi.
Moni, inan bana. O an geldiğinde nefesimizi tuttuk. Çocuk hala bilgisayarının başında Roblox oynuyordu. Steal a Brainrot karakterleriyle ama kulağındaki tuhaflık artık dayanılmaz bir hal almıştı.
Bekle. Şimdi mi fark ettiniz? Ama daha önce hiçbir şey görünmüyordu, değil mi?
Aynen Moni. Önce sadece hafif bir hışırtı vardı. Sonra çocuğun kaşıntısı ve rahatsızlık hisleri gün geçtikçe arttı. Anne şimdi kulağına iyice bakınca... Ah Tanrım! Sen, sen ne yapıyorsun burada?
Moni, ne demek bu? Sen bir şey mi gördün?
Moni, minik bir böcek. Kulakta saklanıyordu. Çocuğun fark ettiği hışırtı ve hareket hissi bundan kaynaklanıyormuş.
Aman tanrım. Yani şimdi ortaya çıktı mı? Nasıl? Nasıl mümkün olabilir?
Anne böceği çıkarmaya çalışırken çocuk korkuyla titriyordu. Anne, anne lütfen dikkat et, çıkıyor, hissedebiliyorum.
Moni.
Anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor. Çocuk ne yaptı?
Çocuk gözlerini sıkıca kapatmıştı ama bir yandan da merak ve korku karışımı bir bakışla annesine bakıyordu. Anne yavaşça böceği çıkarırken çocuğun nefesi kesilmiş gibiydi. Bitti. Artık rahat olabilirsin.
Ama Moni, bu kadar mı kolay? Çocuk hala şokta olmalı.
Hayır Moni. Çocuğun yüzünde önce şaşkınlık, sonra inanılmaz bir rahatlama ifadesi belirdi. Ama aynı anda herkesin aklında tek bir soru vardı. Bu böcek nasıl kulağa girdi ve neden oyun oynarken bu kadar etkili oldu?
Yani oyunla gerçek hayat arasında bir bağ mı vardı? Bu mümkün mü Moni?
İşte Moni, en tuhaf kısmı bu. Çocuğun kulaktaki rahatsızlığı sanki oyundaki karakterlerin hareketlerini taklit ediyor gibiydi. Roblox oynadığında hışırtı tekrar başlıyordu ama fiziksel olarak böcek sadece tek bir anda vardı.
Of Moni. Yani hem korkutucu hem de inanılmaz. Çocuğun aklı bu kadar karışık olabilir mi?
Moni, anne böceği çıkardıktan sonra bile çocuk birkaç dakika hala tedirgindi. Moni, biliyor musun, kulağımda bir şey yok ama hala hissedebiliyorum sanki.
Moni, ne demek bu? Sanki oyun ve gerçeklik birbirine karışmış gibi mi?
Tam olarak öyle Moni. Bu deneyim bize gösterdi ki bazen oyunların hayatımız üzerindeki etkisi düşündüğümüzden çok daha fazla olabilir. Çocuk artık güvende ama yaşadığı korku, şaşkınlık ve gizem hem annesini hem de bizleri derinden etkiledi.
Moni. Anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor. Hem gerçek hem korkunç. İnanılmaz bir deneyim.
Moni ve işte bu yüzden oyun oynarken dikkatli olmalı. Çevremizdeki küçük işaretleri görmezden gelmemeliyiz. Küçük bir hışırtı, fark etmediğimiz bir hareket, bazen çok daha büyük bir gerçeği işaret ediyor olabilir.
Moni, bu hikaye kesinlikle unutulmaz. Hem korkunç hem ders verici.
Aynen Moni. Ve çocuk artık huzurlu bir şekilde uyuyabiliyor. Ama biz hala merakla soruyoruz. Bir daha oyun oynarken kulaklarımızı kontrol etmezsek başka ne sürprizler bizi bekliyor olabilir?